Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün Bankosu kanalı olarak bugün sizler için maçları ayarladım arkadaşlar. Öncelikle ön planda tuttuğum üç maçın bilgilendirmesini yapıp daha sonrasında diğer maçların da bilgisini sizlerle paylaşacağım. Ee, ilk maçımız Karagümrük Gaziantepspor maçı arkadaşlar. Karagümrük Gaziantepspor maçında ev sahibi takım çok etkili bir takım arkadaşlar. Süper Lig'e çıktığı ilk günden beri etkileyen futbolunu devam ettiren Karagümrük'ün kendi evinde arkadaşlar e, gol veya goller bularak aslında benim favori olarak gördüğüm ta- taraf Karagümrük tarafı. E, Sumudica'nın Gaziantep'i bırakması sonucu e, Gaziantep'te bir ivme düşüklüğü göründü arkadaşlar. E, bu yüzden e, Karagümrük'ün de takım olarak e, oturduğunu düşünüyorum. Zaten etkili futbollarını her maçta gösteriyorlar. Kendilerini kanıtlamaya çalışan bir takım arkadaşlar. Karşılıklı gol var ve üst seçenekleri çok mantıklı. Fakat ben kendim bir kırk beş oranda sizlere maç sonucu üst olarak önermek istiyorum. Michelin e, Rivede maçı bu maçta da arkadaşlar Belçika Ligi'nde Michelin'in lig performansı olarak yapabileceği e, işler belli bir limitte kısıtlı. Yani şampiyonluğa oynayacak hali yok. Avrupa Ligi'nde başarılı başarı getirecek bir durum yok. Bu yüzden kendi e, seyircisine, kendi taraftarına arkadaşlar kupayı getirmek isteyecektir. Bu yüzden e, bu sene de e, biraz e, performans olarak yüksek seviyelerde. E, bu sene arkadaşlar e, güzel etkili futbolunu bu maçta yansıtacaktır diyorum ve bol gollü bir maç izleyeceğiz diye düşünüyorum. Michelin'in e, bu maçta hem bir hem de üst yapacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bu yüzden sizlere de maç sonucu üst olarak oynamanızı tavsiye ediyorum. Antalyaspor Beşiktaş maçı haftaya dün başladığımızda yeni bir maç listesine baktığımızda arkadaşlar benim favori olarak gördüğüm takımların tamamı kazanır diye düşünüyordum. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor'un da kazanacağını düşünüyorum. Liderliğe, zirveye oynayan bu dört takımın son haftalara kadar bu futbolu, etkili futbollarını devam ettireceklerini düşünüyorum. Çünkü takımın başındaki e, antrenörler gerçekten e, takıma, takımla özdeşleşip hırslarını e, takıma yansıtabilecek kapasitede insanlar. E, Sergen Yalçın e, Sonrasında Fenerbahçe'nin teknik direktörü, Galatasaray'ın e, teknik direktörü, Trabzonspor'un Abdullah Avcı'sı, e, Fatih Terim. Gerçekten bunlar e, etkili insanlar, yani takım üzerinde etkili insanlar. Bu yüzden Beşiktaş'ın bu maçta e, hem skor olarak hem de futbol olarak üstünü kuracağını, Antalyaspor'un zaten eksikleri bayağı var. E, rotasyonlu bir e, takımla sahaya çıkacak, öyle bir izlenim veriyor. Çünkü e, toplamda kaç, e, bak şöyle baktığımda altı oyuncusundan eksik. E, Orgill, Podolski yok. Etkili futbolcular arkadaşlar. Beşiktaş'ta önemli eksiklik yok. üç futbolcudan yoksun çıkacak olan çıkacak maça. Bu yüzden hem etkili futbolunu gösterip hem de skor ve e, sonuç olarak Beşiktaş'ın bu maçta galip geleceğini düşünüyorum. Dileyen arkadaşlar da hem iki hem üstte oynayabilirler. Ben sizlere bugün e, günün bankosu olarak da Beşiktaş maçını, Antalya Beşiktaş maçını maç sonucu iki olarak öneriyorum arkadaşlar. Bunlar benim ön planda tuttuğum üç maç arkadaşlar. Bunların haricinde aşağı bölüme geldiğimizde arkadaşlar, baktığımızda maçlara Kayserispor, Alanyaspor. Kayserispor bayağı bir eksikli ve performans olarak düşük bir e, seviyede Alanyaspor'un karşısına çıkacak. Her ne kadar kendi evinde oynasa da Alanyaspor'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum. E, en azından beraberlik alır diye düşünüyorum. Fakat e, riske girerim, e, Alanyaspor'a oynarım diyen arkadaşlarımız varsa maç sonucu iki olarak oynayabilirler. Çünkü Kayserispor'da bayağı bir eksik gözükmekte arkadaşlar. Bu yüzden maç sonucu iki olarak eksikliklerden dolayı iki olarak işaretledim. Sizlere de önermek istedim arkadaşlar. Diğer bir maçımız Konyaspor Gençler Birliği. Konyaspor kendi evinde etkili futbol oynuyor arkadaşlar. bir elli beş oran, hem oran olarak hem de e, takımların kendi aralarındaki böyle gözlemlerimde e, çok böyle ön planda tutmadığım bir maç. Fakat Konyaspor'un yeneceğini düşündüğüm bir maç. Bu yüzden önermek istedim. bir elli beş oranda tavsiye maçıdır arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız bu maçı da maç sonucu bir olarak oynayabilirler. Büyük e, maçlara oynamak istemiyorum. Yani büyük takımlara oynamak istemiyorum. Nerede ne yapacakları belli olmuyor. Geçen maçta Manchester City ile e, bu mu? Geçen maç olması gerekiyor. Şöyle e, form durumlarına bir bakalım arkadaşlar. İç saha dış saha e, form durumundan ziyade maçlara, komple maçlarına bakalım. Karşılaştırma olarak şuradan form durumuna bakalım.
Gördüğünüz gibi Manchester City Sheffield United maçında banko üst olarak tuttuğumuz bir maçtı. Fakat e, iki gol dahi atamadı arkadaşlar. Bu yüzden e, maçlarda, bu tür büyük maçlarda, takımlarda güven artık bende sarsıldı. Normalde üst tuttum banko, hiç gözüm kapalı e, üst tuttuğum bir maç Manchester City maçı. Dileyen arkadaşlar değerlendirebilirler fakat ben e, bu maçı kuponlarıma koymayacağım arkadaşlar. Fulham Leicester City maçına baktığımızda çok ilginç bir istatistiği var arkadaşlar. Fulham kendi evinde son beş maçında hiç galibiyet yüzü göstermedi Leicester City'ye. Fakat e, Fulham bu sezon güzel e, sonuçlar alamıyor. Leicester City de aksine deplasmanda çok güzel maçlar çıkartıyor. Toplamda yanılmıyorsam dokuz maçın yedisini kazanıp ikisinde e, sonuca gidememiş. bir yetmiş beş oran güzel bir oran Leicester City denenir diye düşünüyorum. Sizlere de maç sonucu Leicester City'nin galibiyetine, Fulham'ın e, son beş maçtaki galibiyet serisine, kendi evindeki galibiyet serisine e, son vereceğini düşünüyorum. Galibiyet serisi derken e, puan alıyor fakat e, yani şöyle bakmak gerekirse e, cümleyi yanlış kurduk fakat karşılaştırmalarına baktığımızda sıfır ve bir, yani sıfır ve maç sonucu bir olarak sonuçlanmış son beş maçı. O yüzden e, galibiyet serisi diye üstünlük serisi dememiz gerekiyordu. Fulham'ın bir de evinde Leicester karşısında bükülmüyordu. Fakat e, bu maçta büküleceğini düşünüyorum ve sizlere de maç sonucu bir yetmiş beş orandan Leicester City'nin yenerini oynamanızı tavsiye ediyorum. Aston Villa West Ham maçında gerçekten çok güzel bir maç. İki takım da flash takımlar arkadaşlar. Bu yıl e, rakiplerine kök söktüren, büyük maçlarda etkili futbollar oynayan iki takım arkadaşlar karşı karşıya geliyor. E, kestiremedim işin açıkçası. Ya e, hiçbir gol atamaz, defansif ağırlıklı veya e, bol pozisyonun olduğu fakat golün çıkmadığı bir maç olur veya karşılıklı gol var çıkar diye düşünüyorum. Yani taraf bahisine yönelemiyorum. E, gol çıkar diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü ikisi de etkili futbol oynuyor. E, İleri uçlarında etkili golcüleri var ve Aston Villa'da West Ham'da gol bulur diyorum. Karşılıklı gol var. Oynamamız mantıklı olur arkadaşlar. Diğer bir maçımız Reims Angers maçı. Reims e, düzeltiyorum. Rennes Lorient maçı. Reims maçından inceledim. E, normalde ev sahibi biraz ağır basıyor fakat e, önereceğim kadar e, içime sinmedi bu maç. Bu yüzden çıkarttım. Rennes Lorient maçında arkadaşlar e, kötü bir sezon geçiren Lorient'in Rennes karşısında e, mağlubiyeti tadacağını düşünüyorum. bir elli orandan maç sonucu Rennes'in galibiyetine oynanabilir. Normalde uzak durduğum bir lig fakat her nedense gözüme çarptı ve sizlere de önermek istedim. Monaco Nice maçında Monaco'nun performansı iyi arkadaşlar. Denenebilecek bir maç. Monaco Nice karşısında galip gelebilir diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir maç var ki Lens Marsilya maçı. Lens kendi evinde sağlam dişli bir rakip arkadaşlar. Ters bir takım. Büyük takımlara ters gelen bir takım arkadaşlar. Dileyen arkadaşlar bu maça da e, sürpriz bir şekilde, yani bunu diğer maçlardan ayırarak e, söylüyorum arkadaşlar. iki sıfır beşten maç sonucu bir olarak da sürpriz bir şekilde sürpriz kuponlarınızı da koyabilirsiniz. Güzel bir maç olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Diğer maçlarımız Leipzig Bochum maçı. Bu maçta arkadaşlar bir on beş oran var. Bu yüzden oran şikesinden direkt maç sonucu üst olarak oran üst oran şikesi taktiğimizi kullandık diyebiliriz arkadaşlar. bir on beş oranda maç sonucu üst çıkartma taktiğimiz vardı biliyorsunuz. Bilmeyen yeni aramıza katılan arkadaşlarımız varsa önceki e, videolarımızı takip edebilirler. Buradan e, en son iki bin yirminin en son e, oran şikesi olarak paylaşmış olduğumuz oranların oran şikesinin videosunun alt kısmında arkadaşlar linkleri paylaşmışım. Buradan dileyen arkadaşlarımız diğer oran şikesiyle alakalı videolarımızı da izleyebilirler. iki buçuk gol üstü bir otuz gözüküyor arkadaşlar. bir otuzdan üst oynayabilirsiniz. Wolfsburg Schalke maçı gerçekten bu maçta çok güzel bir maç arkadaşlar. Wolfsburg bu sezon çok kötü bir başlangıç yapıp hala bu kötü performansını devam ettiren bir Schalke karşısında kendi evinde arkadaşlar e, güzel etkili futbol oynuyor arkadaşlar bence. Yani e, bu Wolfsburg takımının oynamış olduğu top benim e, göz zevkime hitap ediyor diyebilirim arkadaşlar. Wolfsburg Schalke karşısında e, üstünlüğünü kuracaktır diyorum.
E, zayıf, bu sezon zayıf gözüken Schalke karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Sizlere de bu maçı, Wolfsburg Schalke maçını bir otuz orandan maç sonucu bir olarak oynamanızı öneriyorum arkadaşlar. Baktığımızda başka bir maçımız var mı? Diğer maçlarımız yok arkadaşlar. Başka maçlara yorum yapmıyorum. Ee, diğer maçlarda e, İsviçre Süper Ligi'nde, Danimarka Ligi'nde arkadaşlar eksik bilgilendirmeler veriliyor. Ee, kadrolar, bilgilendirmeler genelde maçın son yarım saatine kala e, net bir şekilde açıklanabiliyor. Bu yüzden diğer liglere çalışmadım arkadaşlar işin açıkçası. E, benim sizlere ön planda tuttuğum üç maç haricindeki önerilerim de, maç önerilerim de e, videonun içerisinde bu şekilde arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.